O zaman hazırsak en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen en iyi vuruşları inceleyeceğim. Bu videoyla hem bunlara tepki vermiş olacağım hem de gizli yetenekler varsa bunları ortaya çıkarmış olacağız. Eğer böyle serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Daha fazla uzatmadan ben videolara geçmeye başlayayım isterseniz. Evet, ilk vuruşumuzla başlayalım bakalım. 1 ve 4 izleyeceğiz yoksa. Arabada baydı. İkinciyi bayacak. Ağacı çok iyi kullanıyor çocuk bu arada. Çok güzel drop shot attı. Helal olsun valla. Bu ne yapacak? Bombayla galiba havaya uçacak. Bir de emoji yapıyor. Ulan vurdu mu? İkinci de vuracak. Helal olsun. <laughs> Vallahi helal olsun. Bu ne yapıyor? AVM deniyor. Havada oha, ona vuracağım deme. Vurdu mu lan? Aa, vurmuş. Ulan ya, body gitmiş. Evet, dördüncü vuruşa geçtik. Balondan uçup adamı vuracak sanırım. Havada vurdu ve bayılmadı. O adama saygısızlık var. <laughs> Beşinci vuruştayız. Yine bir balon sahnesi. Bayağı yüksekten uçuyor bu sefer. Hasar yiyor. Canı bayağı azaldı. Body vurdu be. Head gitseydi bayılacak. Evet, 6. vuruştayız. Ayna dünyası modunda uçup vuracak herhalde. Hadi be, tek yememiş. Body gitmiş. Helal olsun. Olsun. Güzel güzel. 7. vuruş. Bu Light galiba. PUBG Mobile Lite. Aynen. M24 deneyecek galiba giden arabaya. Bir denedi. Helal. Güzel. 8. vuruştayız. Groza AVM oynuyor. AVM mi atacak? Giden motora. Helal. <laughs> Motor takla atıyormuş lan. 9. sıradayız. Tele bakıyor militeride. Telde adam var. Oha! Dürbünsüz attı. Helal olsun. Saygıdeğer oyuncu. Vallahi saygıdeğer oyuncu. 10. vuruştayız. KNT Vine'den gelen bir vuruş. Tabanca mı vurdu? M24 vurdu. Helal olsun. Tabanca vuracak sandım bir an. Tabanca vursaydı daha OP bir vuruş olurdu. 11. vuruştayız. Swings PM. Kısa çifteyle baydı. Sadece kısa çiftesi var. Çok zor durumda. Vallahi zor.
Bunu da aldı. Adamlar çok mal ama kısa çifteyle çocuk konuşturuyor ha. Üçüncüyü vurdu. Son bir kaldı lan. Eğer onu da vurursa 1v4. Hem de şu kısa çifteyle. Helal. Çocuk mükemmel 1v4 attı lan. Tebrik ediyorum kardeşim.
Oğlum 1 vs 4 yersek zaten silelim bu oyunu ya.
Evet, Barbar'ın bu sahnesini koymasam olmazdı. Bu kardeşimiz çok güzel 1v4 attı burada. Vallahi helal olsun. Yani biliyorsunuzdur çoğunuz bu sahneyi zaten. Ya büyük konuşmayacaksın abi <laughs> bu hayatta.
Oğlum 1 vs 4 yersek zaten silelim bu oyunu ya.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. 12. vuruştayız. 1v4 atmış. Ravex kardeşimiz. Helal. Arabadaki hasar bug'ı yedi. İkinciyi baydı. Üçü baydı. Dördünü de aldı. Helal olsun. Güzel bir V4 kardeşim. Evet, 13. vuruşumuza geçiyoruz. 1v4 sahnesi izleyeceğiz gibi. Ayna dünyası modu. Birinciyi vurdu. Dikizle oynuyor. Molotov çekti. O yanar büyük ihtimal. Helal. Groza'yı çok güzel kullandı. Groza 3x'i. Aşağıda bir adam kaldı büyük ihtimal. Hadi. AVM aldı. Helal olsun. Güzel bir V4'tü. Eline sağlık kardeşim. Evet. En iyi vuruşlar diyorsak akla ilk Cazet geliyor. Bayağı iyi bir oyuncu. Yani Cazet bu dünyada değil bence. <laughs> Çocuk bayağı iyi oynuyor. Hakkını veriyor oyunun vallahi, helal olsun. Ya bulaştıysanız bu adama sıkıntıdasınız demektir gerçekten. Bakalım ne yapacak. Adam mal oldu. Aşağıdan git. Bak sesi çok iyi kasıyor. Direkt aşağı döndü. Bunu da vurdu. Eğimi çok iyi bak. Direkt kafa gidiyor. Son bir kişi kaldı. Of. Ya spreyin temizliğine bak ya. AK ile bu kadar temiz sprey atabiliyor çocuk. Evet, 15. vuruşa geldik. Batvo'dan 1v4 sahnesi izleyeceğiz galiba. 2, 3 düşürdü. Son bir kaldı. Helal. Oğlum adam daracık yerde çok güzel oynadı. 16. kişiye geldik. Çok temiz sprey attı. Çok temiz. Biri düşürdü. MG3 kullanıyor. 2, 3, 4. Tertemiz bir V4'tü. Helal olsun. Evet, 17 numara. Drop'a geldi. Sis atılmış. Büyük ihtimal burada adam var. 1, 2. Oha, bir sisten 4 kişi mi çıktı gerçekten? 2, 3 mü vurdu? 3 vurdu. Son 1 kaldı. Son 1 kaldı. O da sisin içinde büyük ihtimal. Ses kasması gerekiyor. Güzel ses kastı. Helal olsun. Eline sağlık. Güzel bir V4 kardeşim. 18 numaradayız. M7 ile çok güzel headshot attı.
Çok güzel oynuyor çocuk. Vallahi çok seri. Helal. İkinciyi de baydı. Adamı arıyor. <laughs> Buldu. Çok iyi sprey transfer attı. Helal olsun. Eline sağlık kardeşim benim. Evet, 19. sıradayız. Jujutsu Kaisen döneminden. Güzel 1 vs 4 izliyoruz herhalde. Çok güzel drop shot attı. Helal olsun. Ya şu Pora'dan ne çektiydik be. <laughs> Bak yine geldi buraya Pora buna. Son bir kaldı. Çok güzel drop shot attı. Helal olsun. Evet, 20. vuruştayız. Bir bootcamp sahnesi izliyoruz. Birinciyi baydı. İkinciyi baydı. Üçüncüyü baydı. Çocuk çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı burayı. Çok güzel drop shot attı çocuk. Eline sağlık kardeşim. Evet, 21. vuruştayız. Balondan balona atlayacak herhalde. Yok. Adam da atladı. Vektörle hasar verdi havada. Oğlum millet karada zaten zor fightlıyor. Siz havada fightlıyorsunuz. Nasıl bir insansınız lan siz? Bu çocuk net bir numara şu an bence. Evet, 22 numaraya geçtik. Oha! Bu kadar uçulabiliyor mu lan? Kardeşim Miramar'a gitseydin. Miramar'daki adamı falan vurmaya. Ha? Weekend'i falan. Dolaş bütün haritaları ya. Bu kurgu büyük ihtimal de yok. Ama gerçekten hakkı verilmiş bir kurgu. Evet, bu modun yine vazgeçilmezi. Balondan atlayıp vuracak. Klasik vuruş oldu artık yani gerçekten. Ama bunların en iyisi hangisi siz yorumlarda belirtirseniz sevinirim dostlar. Evet, KNT Vampir'den yine saygısızca yapılan vuruşlardan birini izleyeceğiz herhalde. Toki'deki adama. Herkes oyunu bırakıyor. Bunlar yüzünden PUBG'deki oyuncu sayısı azalıyor ya. Vallahi bak. Evet, 25 numara yine balon sahnesi. Bu da AMR atacak herhalde yere inip. Eline sağlık dostum. Evet, savaş modundan Kar 98 vuruşu izleyeceğiz herhalde. Prison'da. Havada gözde güzel vuruş gerçekten. Kaliteli. Evet, 27. sıradayız. Yeni moddan bir video. Balondaki adama dürbünsüz kar. Abi çok iyi ya. Evet, 28. sıradayız. Buradan karşıya falan mı uçacak? Yok, köprüdeki adamı vuracak. Bir de dürbünsüz. Abi nasıl vuruyorsunuz ya? Evet, 29. sıradayız. Yine bir balon sahnesi. Toki faciası.
Arbalet bu sefer. Kardeşim sen neler yapıyorsun ya? 30 numaradayız. Arbalet deneyecek galiba. Sıkmadı. Oha! Abi sisin içinden de arbalet vurmazsın ya. Evet, güzel bir 1v4 sahnesi izliyoruz galiba. Adamlar Tesla ile geldi. Tuzak bomba atıyor. Üst kata çıkıp üstüne araştırmasını bekleyecek herhalde takımın. Boost'unu fullüyor. Tekrardan bir tuzak bomba atacak. Bu bombaya birini düşürürse eğer. Galiba düştü. İkinciyi düşürdü. Çok güzel oynadı Thompson'la çocuk. Helal. Çocuk çok güzel oynuyor. Çok seri, çok seri. Ona da hit attı. 1v4. Çok kaliteli. Evet, 32 numaradayız. Skes PM ile. Çocuk çok güzel kullanıyor dikizleri. İçeri girmesi direkt sağ. Adamların mermisini harcattırdı orada. Çok taktiksel oynuyor. Çocuk dikizleri çok güzel kullanıyor. Eline sağlık. Evet, 33 numaradayız. Groza ile çok temiz bir sprey attı. Bak ben olsam orada ezmişlerdi beni ha. Adamlar o kadar mal ki bak sondaki ele. Ya oğlum ben de şunun %1'ini istiyorum ya şans olarak. Yine bir saygısız bir vuruş izleyeceğiz gibime geliyor. Havaya falan bakıyor oğlum bu. Millet artık havada adam arar oldu ha. Gerçekten. Ya yuh. Oğlum sen Skull'dan Toki'deki adamı nasıl vuruyorsun ya? Miramar'dan bir sprey videosu izleyeceğiz herhalde. M7 var. M7 3X. Orası bayağı uzak be. Helal olsun kardeşim. Eline sağlık. Evet, 36 numarayla devam ediyoruz. Oğlum çocuğun çok güzel gir çıkları var ha. Oha, çok iyi bir V4 attı. Oğlum çocuk çok güzel drop shot atıp çok güzel bir V4 atıyor ya. Kapıları çok güzel kullanıyor çocuk. Eline sağlık. Vallahi eline sağlık. Kardeşim sen Toki'nin bekçisi falan mısın? Hani bu nedir ya? Milleti menemen testisi gibi seriyor. Kardeşim yavaş. Hızınız 102, yavaş amına koyayım. Evet, son vuruşa geldik. 37 numara. Yine havada bir AMR vuruşu göreceğiz herhalde. Adam bak yazık. Loot'unu yapmış. Arabayla çıkıyor. Ya sal işte kardeşim ya. Oha be kardeşim. Bu nedir ya? Yaşandı ve bitti saygısızca. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hem izlerken hem de yorumlarken ben çok eğlendim. Umarım sizin için de video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün 37 vuruşu inceledik. Bu 37 vuruşun içinden en iyisi hangisi ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Beğendiğiniz vuruşları numaralandırarak yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.